Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah sevgili gönül dostları. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Bizler bu akşam gördüğünüz üzere Eyüp Sultan Camisi'ndeyiz. Sizler için de dualarda bulunduk. Buradan kıssadan ise bir hikayeyle gecemizi sonlandıracağız. Ne demiş atalarımız? Hor görme, hoş gör. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Zakir ve Şakir adında iki oğlu vardı. Bildiğiniz üzere Zakir isminden de anlaşılmak üzere zikirle meşgul olan, Şakir ise meyhaneden çıkmayan bir adamdı. Zamanın birinde Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Zakir yanına aldı. Yürü evladım gidiyoruz dedi. Zakir nereye babacığım dedi. Gel evladım dedi. Bugün kırklara karışılacak. otuz dokuzuncu uçtu, sen de kırkıncı ol. Zakir ve sevgili babası yolda yürürken bir meyhanenin önünden geçerler. Babası meyhaneye uğrar, oğlu Şakir'i görür. Bayılmış, miskin bir halde yatmaktadır. Ve meyhaneciye oğlunun borcunun ne kadar olduğunu sorar. Oğlunun bütün borcunu ödeyip tekrardan yola koyulurlar. Daha sonra Şakir uyanır, bir ne olduğunu sorar ve güzel bir hayal duygusuyla babacığım babacığım diye koşturarak peşinden gider. Ne olduğunu anlayamaz. Kırkların uçacağı uçurumun kenarına gelmişlerdir. Haydi oğlum der babası Zakir'e, zikirle meşgul olan oğluna. Haydi kalk, uç, sen de kırklara karış. Zakir o kadar ilmine, o kadar zikrine rağmen o tevekkül içinde olamamıştır. Arkadan koşan, bildiğimiz, sarhoş olarak bildiğimiz Şakir, hakkını helal et babacığım der ve Allahu Ekber, Bismillah diyerek kırklara karışır uçar. Ve sonra babası şu dizeleri söyler Zakir'e. Harabat ehlini hor görme Zakir. Defineye malik viraneler var. O yüzden kardeşler, bizler insanların yaptıkları davranışlara bakarak hiç kimseyi hor görmemeliyiz. Hoş görmeliyiz. Bilemeyiz. Bu gök kubbenin altında hangimizin takvası daha değerli? Hayırlı akşamlar.